Şimdi de geldik siz sevgili Kova burcu arkadaşlarım, yükseleni Ay burcu Kova olanlar. 27 Mart 2 Nisan haftası bakalım sizleri neler bekliyor. Bu hafta gerçekten hepsinden daha önemli uzun vadeli kalıcı kararlar almak adına yeni bir dönem, yeni bir reform. Toplumca hepimiz zaten farklı alanlara gidiyoruz. Mars'ın da Yengeç burcuna geçmesiyle haftaya başlıyoruz 6. evinizde. Amirler üstlerimizde, altımızdaki, üstümüzdeki kişiler, evimizin içi, evcil hayvanlarımız, ailevi konularımız, günlük yaşamımızda, rutin yaşamımızda yer alan kişiler, sağlık evimiz, sağlığımız önemli. 28 Mart'ta Satürn ve Mars karemiz var. Sizlerin 2. ve 6. evinizde iş ve meslek alanlarında bölümlerinizde değişme, gizli düşmanlıklarla karşılaştınız. Enerjinizi aşağıya çekmek ve alanınızdan yok etmek için uğraşan kişilerle mücadele ettiniz. Konumunuzda ve yerinizdeki değişimler, iş ve meslek alanlarda kimileriniz hiç daha önce gitmediğiniz yollara, tecrübeniz olmadan yerlere, farklı iş konularına doğru adım atıp var olan potansiyelinizi görme, var olup da göremediğiniz konularda aydınlanma, marjinal, sıra dışı yollara gidenlere de şanslı etkiler var. 29 Mart'ta Merkür ve Jüpiter'in kavuşumu. 3. evinizde kardeşler, kuzenler, komşular, yakın çevre ve temaslarda bulunduğunuz kişiler, seyahatler, kısa yolculuklar, eğitim konuları, yarım bıraktığınız konular, ele alma, lisanslar, araba, araç, alım, satım, mülkü konularla ilgili geçmişten gelen bir konunun tamamlanmasıyla ilgili fırsatların gündeme gelmesi 31 Mart'ta da Venüs ve Uranüs'ün kavuşumu 4. evinizde, evinizin içi, aile, toprak, alım satım, arsa işleri, miras konuları, bununla ilgili konularınız ani birdenbire gelişen olaylar, yaşanan krizler, kimileriniz olumsuz etkileri, işte pürüzleri olumluya çevirmek adına marjinal sıra dışı konular, tanıştığınız kişiler ile ilgili sıra dışı konular, alım satımlar, uzun süredir beklediğiniz hak edişleriniz, değişim, dönüşüme ayak uyduran var zaten. Merkür 3. ve 1. evinizde yer alacak. Plüto ile kare açısı var. Kare açılar sıkıntı verir, zorlar. Tost makinesi gibi sıkıştırır ki doğru yolu bulabilmek için siz ve sizin karşınızdakine ortaklık, anlaşmalar, evlilikler, evliliğin feshedilmesi bir ortak beraberliğin, işbirliğini feshedilip yeni bir beraberlikle ilgili konular, anlaşmalar, sözleşmelerde dikkatli oluyoruz.
Hafta sonu Merkür Boğa burcuna geçiyor. Dördüncü evinize ev, yuva, aile, yuva kurma, düzen kurma, bir birlikteliğin üst seviyeye getirilmesi veya bir ilişkinin yapılandırılması. Bunun yanında ev alma, ev satma, taşınma, düzen değiştirme, aileden gelecek, yakın çevrenizden gelecek destekler, uzun yıllardır halledemediğiniz atalarınızdan gelecek olan hak edişlerle ilgili konuların tamamlanması için fırsatlar hayatınızda bırakmanız gerekenler, takıntı oluşturduğunuz konular, bağımlılık yarattığınız konuların da şifalanma gerekirse danışmanlık alma. Bunun yanında sizler zaten Maya takviminde en zeki insanlarsınız. Çift ruha ve çift gezegene sahip olan kişilersiniz. Yaradan'ın nefesini taşıyan 12 burcun içinde nefesini kendinde var olan zehmeri çocuğusunuz. Yerin göğün inlediği kişilersiniz. Reformcu, yenilikçi, o kilitlerin artık atıldığı bir dönemdesiniz. Önünüze bakın, fikirleriniz ve projelerinizle kendinizi gösterip üstlerinizle ilgili konularda bir takım anlaşma, sözleşme, bunlar gündemde ani gelişecek krizlere karşı da düzenleme, çözüm yoluna gitme, uzun vadeli konular, orijinal fikirler size çok güzel kapılar açacağından eminim. Hepiniz için en doğrusu, en hayırlısı olsun. Hoşçakalın efendim.